Peygamberimizin öğrettiği şeyleri öğretmeye çalışıyoruz diyordu. Kendisi edebiyatçıydı. Biz istesek kendimiz çeşitli konulara sohbet edebiliriz. Ama Resulullah'ın sözü varken kendim sözümü söylemeyi ben abes görüyorum diyordu. Ve mutlaka hadis okumaya çalışıyordu. Öğrenciler üzerine, dinleyen gençler üzerine çok kalıcı etkileri vardır bu sohbetlerin. Tabi sadece hadis okunmuyor. Hadisle ilgili ayetler okunuyor, fıkhi hükümler söyleniyor. Yani dini bir eğitim oluyor. Bunu şeye benzetiyordu Hoca Efendimiz. Resulullah Efendimizin ashabı nasıl eğitildi? Gece gündüz beraber oldular. Her konuyu konuştular, sordular. Soranlar olunca dinlediler. İçli dışlı bir arada olarak yaşayarak İslam'ı öğrenme durumu oldu. Bir de son asırlarda İslam aleminde hadisi küçümseyen, sünneti tarihsel olarak gören çok bozuk fikirler var. Ve bir bakıyorsunuz bugün sünneti inkar eden, geçmiş alimleri kötü gören bu akımların İslam alemine ne kadar zarar verdiğini Irak'ta olsun, Suriye'de olsun hep beraber gördük, görüyoruz. Bu adamlar bu işe sünneti küçümseyerek başladılar. Sonunda tamamen akıl dışı, izan dışı, anormal tipler çıktı ortaya. Bugün gençlerimizi nasıl eğiteceğiz? Ne vereceğiz? Çoluk çocuğumuz internetle çok meşgul. Bunları yönlendirecek çalışmalara ihtiyaç var. Yine bu hadis-i şeriflerden biz istifade etmemiz lazım. Bu tür sohbetlere yönlendirmemiz lazım. Bizim hocamız vefat etti ama bu sohbetler internette bunların yazılı şekillerine veya canlı kayıtlarına, konuşmalara erişmek mümkün.